Arda, gri bir bölmenin içinde ekrandaki rakamlarla monoton hayatını sürdürürken ani bir yağlı boya kokusuyla irkildi. Öğle yemeğinde sandviçini yerken bir sanat galerisinin vitrinine takılan gözü unuttuğu bir hayali canlandırdı. Banyo aynasında yansımasına bakarken yansıması aniden dalgalanıp alnında bir boya lekesi belirdi. İşe giderken duyduğu hüzünlü fado melodisi onu İstanbul'dan alıp Lizbon'un Arnavut kaldırımlı sokaklarına götürdü. Çekmecede bulduğu eski bir fotoğrafa bakarken üniversite aşkı Elif'i ve evlilik teklif etmeme pişmanlığını hatırladı. Parkta otururken mutlu bir aile gördüğünde hiç sahip olmadığı bir anının, derin bir baba sevgisinin ve kaybının sızısını hissetti. Arda, uykusuz bir gecede bu sızıntıların halüsinasyon olmadığını, ertelediği seçimlerin başka versiyonlarından geldiğini fark etti. Sabah uyandığında salonunda bir şövalye ve üzerinde Portekiz pulu olan bir kartpostal belirdi. Metro beklerken camdaki yansımasında kendini değil, daha özgür ve nasırlı ellere sahip sanatçı Arda'yı gördü. Ofiste önemli bir sunum yaparken içine dolan Lizbon'daki Arda'nın huzuru kendi stresli hayatıyla çatıştı. Akşam kapısı çalındığında kimse yoktu. Ancak antrede Elif'in parfümü ve içeriden bir çocuk kahkahası duyuldu. Arda, dairesinin ortasında dururken oda birbiri içine geçmiş gerçekliklerin kaosuyla doluydu. Odanın köşelerinde onun yapmadığı seçimlerin somutlaşmış halleri olan diğer Ardalar belirdi ve sessizce onu izlediler. Arda, onlara bakarken ilk defa pişmanlık değil, derin bir hüzün ve anlayış hissederek kimliğini seçim yapmayan olarak kabul etti. Titreyen ellerle şövalyeye yürüdü, fırçayı eline aldı ve kendi sessizliğini boyamaya, ilk gerçek kararını vermeye başladı. Güneş doğarken Arda hala tuvalin başındaydı. Yankılar tamamen susmamış ama artık onu yönetmiyor, ruhunun bir parçası olarak ona eşlik ediyordu.